Şirince'de neler oluyor? 21 Aralık'a 2 gün kala Neşter Şirince'ye gitti. Hangi çarpıcı manzaralarla karşılaştı?
Bir mavi enerji hattının geçtiğini söylüyorlar. Orada villalar yapıp bu kendi çevresindeki arkadaşlara büyük paralarla satıyormuş. Biz öyle duyuyoruz yani.
Kim bu kişi?
Az sonra. Abdülaziz Hocam, size dönmek istiyorum. Artık şu kıyamet alametleri dinde ne şekilde yer alır? Onlara ufak ufak girelim diyorum.
Şimdi asıl kıyamet alameti nedir biliyor musun? Bizim doğmuş olmamız. Doğduysak bir gün öleceğiz.
Evet.
Asıl kıyamet odur. Ben öldükten sonra dünya batmış, batmamış beni hiç ilgilendiren tarafı yok. Bu sebeple herkes her an öleceği için her an ahirette vereceği hesabına hazır olsun. Bir de öyle dini konularda mesela şimdi Hakan Bey de Filiz Hanım da gayet güzel şeyler söylediler. Bugün dünyada yeni bir din oluşturuluyor. Ama o dinde Müslümanların bulunduğu yerde de bir Müslüman görüntüsü var. Hristiyanların bulunduğu yerde Hristiyan görüntüsü var.
Evet.
Bir başka yerde o görüntü ama içerik sömürenlerin o şey yapmış olduğu bir içerik ve tamam ve hurafe ağırlıklı, fakat o insanların inandıkları şeylerinde bulunduğu bir din var. Bugün bütün dünyada bu var. Bunu burada mesela açıkça tartışsak Türkiye'de de yeri yerinden oynar yani. Bunu rahatlıkla ispatlayabiliriz. Çünkü bugün birçok Müslüman da buna aldatılmıştır maalesef bugün.
Nedir efendim o? Yani çok uzun bir konu mu?
Neyse onu bir başka.
Bir başka program konusu olsun.
Şu anda başlarsam devam ettiremem.
Bu arada hocam biz sözünüzü kesiyorum.
Doğru.
Bu arada gelen taşa da cevap vermek istiyorum.
Hemen kısaca bir cevap verin.
Şirince'de çünkü halkın kendi açtığı pansiyonlar gerçekten çok cüzi. Ama orada bazı misyonerlerin açtığı pansiyonlar var. İnanın normal 2000 yıllarında bile 350-400 dolar verdiğimizi hatırlıyorum.
Doğru. Sizin ne söylemek istediğinizi anlamışlardır mutlaka.
Anlamışlardır muhakkak.
Anlayan anlamıştır. Evet, peki hocam.
Evet, şimdi bu
Ya kıyamet alametlerini böyle halkımızın kafasında...
kıyamet alametleriyle ilgili olarak bakın şeyde Muhammed Suresi var Kur'an-ı Kerim'de.
İsrail'de de gömüldükleri yer 1 milyon dolar.
Muhammed Suresi'nde bu sure Kur'an-ı Kerim'in 47.
Oradan dirilecekler.
suresidir.
Ne diyor efendim orada?
Burada 18. ayette diyor ki bunlar diyor kıyameti mi bekliyorlar? Kendilerine beklemedikleri bir anda gelsin diye.
Hı hı.
Onun şartları oluştu diyor. Yani kıyamet alametleri oluştu diyor. Bu Allah'ın Resulü hayattayken inen sure.
Yani biz doğduktan sonra kıyamet alameti oluşmuştur diyorsunuz.
Kıyametin alameti olur. Ha, yok. Ya şimdi son nebi geldi.
Efendimizin gelişiyle birlikte.
Evet.
Son nebi geldi.
Doğru.
Artık bundan sonra bir daha bir nebi gelmeyecek.
Evet.
Ondan sonra da artık bundan sonra yeni bir nebi gelmeyeceği için bunu, artık kıyametin asıl şartı oluşmuştur. Onun dışında yapılacak şey Siz gereken şeyleri yapmanızdır ama kıyametin ne zaman kopacağını yalnız Allah bilir. Resulullah şey yapıyor mesela Naziat suresinde diyor Allahü Teala "Yeselûneke anis-sa'a fîmâ ente min zikraha." Sana kıyameti soruyorlar. Sen kim, onu bilmek kim? Bunu Allahü Teala kendi Resulüne söylüyor. Diyor ki sen kim, onu bilmek kim?
Yani Resulüne söylediği bu şey.
Evet.
Evet, yani bu çok önemli.
Yani sen onu bilemezsin diyor.
Evet. Peki yani alametler derken işte dünyadaki bu çarp...
Yani burada aslında çok önemli bir şey var.
Buyurun bir ekleyin.
Hani Cenab-ı Mevla'nın ayetlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme müthiş derece bir şefkati, merhameti var. Ama bu ayette benim de çok dikkatimi çekmiştir. Tabii meallerin çoğuna dikkat ettim. Arapçasını tabii ki uzmanları bilir. Burada peygamberler peygamber, yani en sevilen alemlere rahmet olan peygamber bile hafif bir ikazla uyarılıyor.
Doğru.
Yani burada o kadar bir kesinlik ve netlik var ki o cümleye dikkat etmek lazım.
Doğru, doğru. Şimdi hocam bu noktada bir şey ekleyecektiniz galiba.
Bu arada haddim olmayarak Ethem Hoca'nın konusuna girmek istiyorum.
Hemen ekleyin.
Kıyamet dediniz. Yarınki kıyametli 1000 ışık hızı var. Kıyamet bizim bir gün dediğimiz diğer kavramlardaki o zaman kavramlarının hesaplanması o kadar zor ki onu en iyi hocam hesaplar.
Hı hı.
Yani yarın dediğiniz kıyamet belki de binlerce yıl sonra olacak bir kıyamettir.
Doğru, yani mutlaka tabii.
Evet,
Biz
O konuda değil ama yani o
evet.
gökbilimde güneşin evrimini biliriz.
Hı hı.
Güneş şu anda 4,5 milyar yıl yaşında. Bundan 4,5 milyar yıl sonra, 9 milyar yıl sonra güneş ölecek. Güneş ölürken çapını büyütecek.
Hı hı.
Ve dünya onun içerisinde kalacak. Ama ne zaman biliyor musunuz?
Evet.
4,5 milyar yıl sonra. Biz gökbilimde kıyameti o zaman koparırız. Ama 4,5 milyar yıl sonra insanoğlu ne olacak?
Doğru.
Gidip Mars'ta mı yaşayacak? Jüpiter'in uydularında mı yaşayacak? Yahut en yakın yıldıza gidebilecek mi? Büyük bir soru işareti. 4,5 milyar yılda ne olacağını kimse bilemez tabii.
Evet.
Orada yine hocamıza geliyor.
Şimdi yani burada öyle bir şey
Çünkü bir uyunup uyandığın zaman o 4,5 milyarın ne zaman süre geçti ya da nasıl geçtiğini bilemeyeceğiz.
o hiç bilemezsin. Hiç bilemez.
Kimse bilemiyor. Evet, onu da bilmek.
öyle bir süre olayı da yok zaten. Orada
Bizim için bir göz açıp kapayıncaya kadardır.
Yani uyuyup uyanmakla olur değil bu.
Evet,
Dolayısıyla bir de şu
Ölüp gitmekle mümkün.
4 bin. Evet.
şimdi bir de şu var.
Evet.
Yani mesela astronominin ya da işte küresel astronomi ya da sizin astrofiziğin bir takım algıları var. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala'nın bildirdiği iki türlü ayet vardır. Birisi yaratılmış ayetler ki tüm varlıklar alemidir. Allah onlara ayettir. Bir de indirilen ayetler bu Kur'an-ı Kerim. Ve burada bir şey daha söyleyeyim. Yeryüzünde Allah'ın varlığına ve birliğine inanmayan bir tek insan da olamaz. İnanmadığını söyleyen vardır da inanmayan yoktur. Şimdi Allahü Teala yarattığı ayetler ve indirdiği ayetlerde iki türlü ayet şey yapmış. Tüm bilim adamları yarattığı ayetleri okuyor. Ethem Bey de Allah'ın yarattığı ayetleri okuyan bir bilim adamıdır.
Evet.
Sizler de Allah'ın yarattığı ayetleri okuyorsunuz. Şimdi Allah'ın yarattığı ayetlerin Allah'ın indirdiği ayetlerle birlikte okunması lazım. Birlikte okunmadığı zaman bilim öksüz kalıyor.
Evet.
Dolayısıyla geleceği tabii buradaki ayetler aslında tüm bilgileri ortaya koyacak şeylerdir.
Kainattaki ayetler, yaratılan ayetler, eserler
Hocam mesela
Dolayısıyla biz bunu, bakın bunu birlikte okumadığımız zaman neler oluyor? Şimdi mesela ben uzun uzun ama kısa sürede değil, belki aylarca Ethem Bey'le konuşsam uzayla ilgili herhalde bir takım fikirlerini değiştireceğimi ben şahsen inanıyorum. Şimdi yok, ben inanıyorum.
değiştirir mi hocam sizin fikirleriniz? Ama değiştiremez.
Yok şu anda konuşulmaz. O aylarca dedim. 2 dakikalık olacak bir iş değil. Çünkü benim de uzay bilimci arkadaşım var. Siz de bilirsiniz Adnan Bey mesela. Beraber çalışıyoruz Adnan Ökten Bey'le. Şimdi dünya kainatın merkezindedir. Ve dünyanın yapısıyla göklerin yapısı çok farklıdır Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman. Arada çok ciddi bir yapı farkı vardır. Dolayısıyla kıyamet koptuğu zaman dünya olduğu gibi kalacaktır.
Nasıl yani hocam?
Dünyada sadece şekil değişikliği olacak. Dağlar yürütülecek, o çukur yerler kapatılacak ve bir şekil değişikliği olacak dünyada sadece.
Yani peki hani bunlar
Ama gökler öyle olmayacak.
nasıl olacak hocam gökler?
Kur'an-ı Kerim'e göre gökler ilk başlandığı gibi tekrar bir dürülecek. Yani o ilk patlamanın ilk başladığı zamana dönecek gökler.
toparlanacak bir kağıdın rulo olduğu gibi.
Yani bununla ilgili böyle bir sabah saatleri veriliyor.
Ama dünya ayrı bir varlıktır.
Kur'an'da böyle bir şey yazar mı hocam? Hani böyle bir cuma namazı sonrasında bir öyle bir şey var mı?
Ha yok. Yok. Öyle hangi gün batacağı falan kıyamet kopacağı belli değil.
O da mı bir hurafedir?
Ama göklerin şekli tamamen değişecek, dünya kalacak. Dolayısıyla şimdi bu benim söylediklerim tabii ki şey için, astronomi için çok farklı bilgilerdir ama şunu da bilmek lazım ki astronomik bilgilerin büyük bir çoğunluğu kurgudur.
Hocam şu şey benim çok ilgimi çekti.
Yani oralara gidip de izleme imkanımız yok.
Şu şey benim çok ilgimi çekti. Yani gökyüzünün o şeklinden bahsettiğinizde onu bir daha anlatır mısınız? Yani o benim kafamda çok büyük merak uyandırdı. Yani gökyüzü nasıl bir şekil alacak?
Şimdi bak Allahü Teala diyor ki gökte yer başlangıçta bitişikti, bunu patlattık diyor.
Ha. Evet.
Yeryüzünün oluşumu 6 günde oluyor.
Evet.
Pardon 7 evet 6 günde oluyor. Göklerin oluşumu da 2 günde oluyor. Yani yeryüzü son derece önemli bir şeydir, varlıktır.
Dağlar yürüyecek dediniz.
Kıyamet sırasında o gökler dürülecek, tekrar ilk şekline çevrilecek, ilk yaratılmadan önceki şekline, ama yer kalacak. Yerde dağlar yürütülecek, o çukurlar dolacak, o çukurlardaki sular yeryüzünü kapsayacak.
Bir kere hayatın, yeryüzünde hayatın başlangıcıyla ilgili de çok ciddi problemler var.
Zaten İnşikak suresinde söyledikleri İnşikak suresi aynen geçiyor.
Tabii tabii ayetlerde anlatılıyor.
Ayetlerden birebir geçen.
Şimdi
İnsanlar nereye girecekler hocam?
insanlar tamamen vücut çürüyecek. Ama herkesin vücudunda kendinin bütün özelliklerini taşıyan bir şey, Kur'an'ın nefsi vahide dediği, artık şeylerin uzmanları nedir?
Çürüyecek.
Ama tüm özelliklerini tanıyan bir parça, taşıyan bir parçacık kalacak. O parçacık tekrar Adem Aleyhisselam'ın oluştuğu o bataklık ortamı oluştuktan sonra her insan ve her canlı o parçacıktan yeniden yaratılacak ve o yeniden yaratıldıktan sonra insanlar tekrar ayağa kalkıp hesaplarını verecekler ama ayağa kalktıkları zaman da uyumuş, uyanmış olduklarını zannedecekler. Yani çünkü insanlarda bir, yani şu bilgisayara göre tanımlayayım, şu bilgisayarın mekaniği gibi insanların bir eti kemiği vardır. Şu bilgisayarın elektriği gibi canı vardır. Şu bilgisayardaki yazılım gibi de ruhları vardır.
Evet.
Hı hı.
İnsanların tüm bilgileri ruhtadır. O vücut ölür, şey yapar ama ruh şey yapar, durur. Yani insanı hayvandan ayıran ruhtur. Vücut yapısı falan değildir.
Ki Abdülaziz Hocam bu batıda biliyorsunuz bugün o aşamaya geldiler. Spiritüel kualite diye geçer. Yani ruhi zeka olarak geçer.
Evet.
Ki budur yani.
Tabii tabii biliyorum.
Fakat şurada da şey var.
Şimdi dolayısıyla
6 günde dünya yaratılacak bir günde zaman kavramı denen bir şey
Buyurun.
Evet.
var. Kelebeğin ömrü bir gündür ama kelebeğe sorsanız 100 sene yaşamış gibi hisseder.
Evet.
Biz 80 yıl, evet
Çünkü birçok şey yaşamış gibi. Evet.
Evet.
80 yıl yaşadığımızı zannettiğimiz 80 yıllık zamanımız belki bir başka aleme göre bir gündür. O yüzden 6 günün belki de milyarları
Tabii 6 günün oradaki
ha şüphesiz 6 gün 6 evre o.
yine hocam bilir. Evet.
Niye biliyor musunuz?
Hı.
Daha kainatın yaratılmadığı yerdeki gün kavramı nedir? O bir evredir.
Evet.
Yani bugünkü 24 saatlik gün değil o.
yani o yani günlük 24 saat gibi
Değil,
Ama
değerlendirmemek lazım.
Zaten
kesinlikle.
Onun
ne yapalım? Bir
o mealde
evresi çok farklı.
kelimeyle ifade etmek gerekiyor.
anlatıldığı için zaten o mealde, çünkü o 6 gün tarifi Abdülaziz Bey'in de söylediği gibi o mealde anlatıldı.
Bu bir
Yani o, evet.
Evet.
evredir yani. Yoksa 24 saatlik gün değildir.
Şimdi Abdülaziz Hoca kendi çevresinde bu söylediğinde o zaman kavramı Yaradan'a göre bir evre olduğu için cümleye o şekilde geldi. Biz o camiadan olduğumuz için hemen alabiliyoruz. Tabii farklı, tabii o da çok güzel destek vermek için
Ama yani Filiz Hanım'ın şeyi çok yerinde oldu. Çok güzel oldu yani tabii.
Evet.
söyledi zaten. Ki anlaşılsın, havada
Sayın Derman'a söz ver. Evet.
Evren 13.7 milyar yıl önce oluştu büyük patlama sonucu.
kalmasın diye.
Hı hı.
Güneş 5 milyar yıl önce oluştu. Dünya ile beraber oluştu. Ve insanoğlunun dünya üzerindeki yaşama başlaması son 100 milyonlar mertebesinde. Yani 5 milyar yaşındaki dünyada son milyon yıllarda insanoğlu var.
Evet.
Ya, canlı yaşam var, bitkiler var.
Ya bu önemli tabii.
Zaten en son yaratılan insanoğlu.